Dayı sen niye
Kapatsana birader.
Ay niye korkuyorsun sen?
Korkmayı falan bir boş ver şimdi. Sana bir şey soracağım.
Dayı sen niye korkuyorsun? Kapatsana birader. Ay niye korkuyorsun sen? Bak seni izliyorum orada 2 saatten beri.
Kapat o bilgisayarı, kapat, bir şey diyeceğim sana.
He.
Sen esnaflık mı yapıyorsun, karı kıza mı yürüyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Vay şimdi.
He?
Ne?
Sen esnaflığını yapacaksın mı kardeşim? Google'da senin dükkanına girdim ben. Ayhan Ak Berber'e. Bu adam yüzümüze bakmıyor. Bu adam samimiyetsiz.
Oğlum 4.7 puanım var.
Bu adam karı kıza yürüyor.
Bir tane yorum bulmuşsun onu yazıyorsun.
Öyle diyorlar kardeşim, ben demiyorum, müşteri diyor.
Oğlum bir tane yorum bulmuşsun onu yazıyorsun oraya.
Olumsuz bir yorum, müşteri beğenmemiş senin performansını.
Hayır sen onu bırak şimdi niye gelmiyorsun canlı yayına? 6 kere istek attım sana reddediyorsun.
Ne zaman attın ya?
Salak yapma burada şimdi millete.
Vallahi bilmiyorum kardeşim, haberim yok. Senin şu an manitan var mı dayı?
Oğlum 4 kere attım. Yo.
Ha yok yani, herkese açayım yine mesajı verdin değil mi?
Yo alakası yok oğlum.
Oğlum bu adam var ya, yemin ederim Muhammed seni arıyorum ha bazen.
Oğlum millete sen yürüyorsun lan.
Bak bu adam harbi Muhammed seni arıyorum. Bu adam çok kasıyor kendini abi.
Bana niye dokunuyor oğlum işin ucu?
Çok. Ya sen de kasımsın oğlum.
Hayır oğlum adam tatlı tatlı adam video çekiyor yakışıklı güvenlik.
Millete yap oğlum.
Niye adama sallıyorsun?
Şu adam bile bak, yanımdaki Firavun bile Siyonist.
Eyvallah reis.
<laughs> Firavun mu?
Ha, yukarıdaki yanında Firavun var ya. Bu bile karı kıza yazmış. Aleyna Dur TV yok mu spiker? O gitmiş o kadına yazmış ya. Kadının annesi geldi, kavga ettik.
Porto mu?
Spiker mi o
Porto mu yani?
Beyler iki katı geldi.
kız?
İki katı geldi. Tamamla beyler. 100 kişiden göç.
O kız spiker miydi lan?
Ayhan Bey sen inanıyor musun? Ne spikeri ya?
Haberin yok mu Muhammed?
O tam bir kerdi ya.
Vallahi haberim yok. Ulan xorto az değilsin ha. <laughs>
Oğlum niye ses gelmiyor?
Porto yolunda ya. Oğlum sen kızı niye Iğdır'a çağırıyorsun lan?
Oğlum kendini ulusal basına mı çıkartacaksın kendini?
Sen manyak mısın oğlum?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Hayır, kızı bir de Iğdır'a çağırıyor. Ben anlamadım. Niye Iğdır'a çağırıyorsun sen kızı?
Uy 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 uy. Nasıl tehlikeli sular.
Abi.
<laughs>
Kıza ne yazmış biliyor musun dayı? Bak bir dakika dur. O mesajı alıp gösteriyorum ha Korto. Bir şey olur mu?
Abi bir göster eğer mesaj varsa göster sıkıntı yok.
<laughs> Var mesaj var. Mesaj var. Attı bana kız.
Bir de muhabir bir de spiker.
Göster göster.
Rezil oldu ama bak, rezil oldu.
Vallahi göster sıkıntı yok.
Oğlum niye ses gelmiyor ya? Ses az geliyor bana ya.
Ya lan berber şu telefonun şeyini aç.
Ya sus lan Nuriye. Sus.
Şeyini aç. Muhittin Berber şu telefonun sesini aç.
Sus lan.
Cahil. Beyler iki katı geldi, gönderin.
Oğlum açılmıyor açılmıyor.
İki katı bas.
Kardeşim geçmiş olsun.
Oğlum 43 bin kişiyiz lan, iki katı lan.
Hedefte sen varsın.
Taklavan seni.
Biz işte kara para aklamadığımız için.
<laughs>
Temiz olduğumuz için.
Sana bir şey diyeyim mi? Seni araştırsan oğlum. Vallahi sen var ya her şeyi yapıyorsundur sen ya.
Allah çarpsın bak beni beyler, bir dakika beyler.
Yo ilk defa doğru bir şey söyledi. Bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Beni her şeyle suçlayabilirsiniz. Zorbalık. Kadınlara saygısızlık. Ama ben haram yemem. Haram yemem kardeşim.
Ya oğlum bırak bu işi ya.
Bir şey diyeceğim.
Bak beni bir gün haram yerken görürseniz Gelin yüzüme tükürün, anama avradıma küfür edin.
Bak bir şey diyeceğim.
Bak bu kadar net konuşuyorum.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Bak gram gram sevmem, tamam mı? Ama bu konuda doğru söyledi. Bu kara para olayında doğru söyledi.
Ben o konuda yapmam kardeşim. Bak ben en baştan beri TikTok'tayım. Bir gün böyle absürt bir şekilde hediyelerin geldiği bir yayın göremezsin benden. Ya gelse bir gün gelir de şansıma. Ama kara para yok bizde yani kardeşim.
Zaten işte o muhabbette ben de dem vurmak istedim. Onu çünkü hikayesini çok iyi biliyorum ben.
Hangi garibanların kaplarını patlattın kim bilir?
Ama Korto bir gün girer yani. Yarın bir gün girer. Haberin olsun, Korto'yu alırlar.
Neyse.
Masak tarafından. <laughs> Yazık lan sana. Vallahi yazık. Eyvallah beyler.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Eyvallah.
Çok sayıda genç yazıyor. Yani biz normalde tartışarak bir araya gelen insanlarız ama birçok genç bizim yayınlardan çok keyif aldığını, sürekli yayın yapmamızı istediğini söylüyor. Hepsine buradan teşekkür ediyorum.
Ben çok sevmiyorum ya. Vallahi ben keyif almıyorum dayı. Açık konuş.
Ben de almıyorum da adamlar artık istediği için mecbur kalıyorum. 1000 tane yorum geliyor canlı, can al diye.
Yani evet istek var ya, yemin ederim şu an istek olmasa şu adama da selam vermem. Şu altımdaki kasıntıyla da görüşmem.
Hepsine ya ben etrafından geçiyorum seni.
Şu berberle de görüşmem.
Sen şimdi kendini
Şuna bak.
Ne
bir dur,
Berber
anlatıyorsun?
adamlara bir
olmuşsun ama
Nasıl
teşekkür edin. Bir dur, bir
kardeşim.
konuşuyorsun lan sen?
dur.
İşin gücün karıya kıza yazmak. Bir sürü kızlar yazdı lan bana. Ayhan bana yazdı.
İyi, iyi yapıyorsun, iyi yapıyorsun, iyi yapıyorsun.
Çıkar göster.
Ayhan beni terk etti.
Çıkar göster abisi.
Bir de kızlarla görüşüyorsun, terk ediyorsun sonra. Öyle bir adamsın sen. Güvenilmezsin oğlum. Güvenilir adam benim lan bak. Güvenilirim bak. Güvenilirim. Sen güvenilmez
Sen kendini çok
Neyse
bir adam.
mu bir şey sanıyorsun Can Bey?
ben bir sözümü bitirebilir miyim? Sözümü bitirebilir miyim?
Evet benden yakışıklı olabilirsin ama ben daha çok güvenilirim. Bunu unutma Ayhan Ak.
Bir sözümü bitireyim oğlum.
Tamam. Ne diyorsun ya sen?
Oğlum millete teşekkür edeceğim, bir sussana.
Ne teşekkür oğlum? Ne istiyorsun? Ne yaptın yine?
Oğlum izleyicilere teşekkür ediyordum.
Karılar mı geldi üstüne?
Lafımı kestin ya. Bır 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 bır.
He. Tamam söyle söyle.
Evet, gençler hepinize çok teşekkür ederim. Bizi izlediğiniz için, bizi izlemekten keyif aldığınız için. Biz de işte istemesek de siz izliyorsunuz diye, keyif alıyorsunuz diye bir araya gelmeye çalışıyoruz. Tıkladığınız için, attığınız hediyeler için, attığınız mesajlar için çok çok teşekkür ediyorum hepimiz adına. Sağ olun.
Muhammed ama şu konuda gerçekten insanlar sana tepki gösteriyor. Artık İsrail'le olan bağlantını kopar kardeşim. Çok ciddi.
Ya abi Allah bak.
Yakışıklı güvenliği ismi neydi dayı?
Muhammed hocam.
Muhammed.
Mamiş mamiş. Mamiş.
Muhammed.
Mami şarkını çok beğeniyorum ya. Gerçekten seve seve dinliyorum bu arada.
Ciddi.
Hı hı.
<laughs> Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Ya Ayhan. Ayhan dalga geçme adamla ya.
Oh, <laughs> oh.
Oğlum niye dalga geçiyor? Adamın şarkısı güzel, dinliyorum ben.
Ayhan dalga geçme adamla. Ayhan kaç yaşında adam bu adam. Dalga geçme kardeşim.
Ben o şarkıyı 1,5 sene önce çıkardım. Kendim yazdım. İlk çıkardığımda yetişkin olan işte bizle aynı yaştaki.
Dayı peki bir şey soracağım. Hani ah diyorsun ya mesela, ah yiyorsun ya. Ah derken arkadan yediğin için mi ah dedin? Hani oradan mı ilham geldi?
Yok, sana yüklendiğim için
Ha? Senin o götünün kafanı.
arkadan hoşuna gittiğini sanıyordum.
Senin o kafanı.
Arkadan hoşuna gittiğini sanıyordum.
Can.
Senin o çıkardığın şarkıyı.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim. Sen nasıl ban yemiyorsun ya?
Dayı konuşamıyorum ki bak, küfür edemiyorum. Sansür yapıyorum şu an.
Bak gene söylüyorum, arkadan hoşuna gittiğini sanıyordum.
Dem ne ah ne yani? Ah sana vah sana. Ne demek bu?
Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Ne demek yani bu kardeşim? Klipte gidiyorsun çoluk çocuğu dövüyorsun. Utanmıyor musun lan klipte çoluk çocuğu dövüyorsun?
Ne çoluk çocuk demesi oğlum, o içerik icabı.
İki tane çocuk geliyor sana posta koyuyor. Gidiyorsun jopluyorsun onları. Gel bana yapsana Muhammed.
Bir konuşma, adama niye yükleniyorsun?
Allah için bana bir job çek.
Oğlum güvenliklerin dışarıda müdahale etme hakkı vardır Can.
Adam şarkıyı övdü diye nasıl zoruna gitti bak.
Ya yok kardeşim öyle bir hakkı hakkı yok ya.
Zoruna gitti değil mi? Hayır hayır, bir şey söyle. Adam şarkıyı övdü diye zoruna gitti değil mi?
Ne şarkısı kardeşim ya?
<laughs> Orta.
Sen şarkını tutmadı ki.
Bak sana sana övdü diye zoruna gitti işte.
Orta. Orta.
Senin şarkını niye dinliyorlar biliyor musun? Dalga geçmek için dinliyorlar. Başka hiçbir sebep yok.
Hadi lan oradan. Kaç kişi sesi
Orta
Tabii oğlum.
kullanmış?
sen ne yapıyorsun dayı ya orada?
Kaç kişi sesi kullanmış? Hadi oradan.
Lan bana bak Firavun, tepki ver, konuş, bir şeyler söyle.
Yakında, yakında konser yapıyorum ha. Sana gönderirim diyor.
Adam gayet hareketli, gayet güzel söylüyor.
Bir şeyler söyle, yine azdım bak, yine azdım, bu azmış yüz ifade.
Orta bir şey söyleyeceğim sana. Şşt. Orta. Oğlum gel de tıraş edeyim.
Abi.
Saçın sakalına bir önem ver. Bu nedir ya?
Eyvallah bak bir, bak bir eyvallah.
Necisin abi sen?
Beyler harbiden şu hediyelere biraz abanın ya. Bu ne kardeşim? 50K kişi izliyor.
Ya ne aç gözlü adamsın be oğlum sen de.
50K kişi izliyor, azıcık hediye alıyoruz kardeşim. Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs>
Lan bu nasıl bir yayın ya? Millet bin kişi izliyor, kara para aklıyor.
Azıcık.
Neyse kardeşim.
<laughs>
Bak, Can. Bana bak. Şu hortayı bana getir de ben tıraş etmek istiyorum hortayı.
Ha. Ya dayı ben bu adamla buluştuğum zaman korku bana atma. Seninle buluştuğum zaman senin boynunu bir kitleyeceğim dayı, tamam mı?
Hayır, hortonun saçı bak hortonun saçı şu ankinin yarısı kadar olsa çok süper olur.
Kitleyeceğim bak. Dinle beni, dinle korku. Boynunu kitleyeceğim. Direkt makinayı kafana vurmazsam ben de can değilim. Bak bir de eyvallah bu arada araba için. Şu iki katını da tamamlayın beyler. Eyvallah. <clears throat> Ayhan.
Evet, donma oldu.
Bir kadında ne arıyorsun kardeşim?
Efendim.
Seni bugün harbiden gerçekten merak ediyorum. Ne arıyorsun yani? Bana her kadına yürümediğini kanıtla bak.
Namazında niyazında olsun yeter kardeşim.
Bana her kadına yürümediğini kanıtla. Bir kadında ne arıyorsun?
Namazında niyazında olsun yeter.
Vay.
Her gün zina, her gün alkol, her gün vuruş kırış. Değil mi?
Oğlum beni tanımıyorsun. Bak Can.
Sen şimdi vuruş yapmıyor musun?
Sana ne dayı?
<laughs>
Sana ne?
<laughs> Lan ne yalancı herifsin lan sen. Bir de yalan söylüyor bak burada.
Harbi sana ne oğlum? Sana ne?
Oğlum bana sen kaset.
Bak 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 bak. Zinacılar nasıl savunuyor birbirini bak. Ben zinacı değilim oğlum. Ben yapmam öyle şeyler.
Sana ne kardeşim?
Ney sana ne kardeşim? Tamam bir kadında ne arıyorsun diyorum ya. Merak ettiğim şey bu. Namazında niyazında demeyeceğim kardeşim.
Can senin bir fotoğraflarını buldum.
Namaz niyaz ne aynen ya.
Can.
Boş savunmalar yapma.
Sen ne arıyorsun la bir kadında?
Söyleyeceğim ben. Ayhan söylesin.
Söyle söyle sen söyle.
Vallahi ben bir kalça, güzel bir dolgun kalça.
<laughs>
Çay bardağı gibi olacak ama değil mi Korto? Lan bu ne oldu yine?
Sapık ya.
Azdı mı lan bu, kilitlendi bir şey oldu buna.
Sapık.
Sen niye kilitleniyorsun devam?
<laughs>
Arda Turan gibi niye kilitleniyorsun sen?
Kim?
Düşünüyorum böyle devamlı.
Ben mi?
He sen.
Ben mi?
Ben sizi dinliyorum.
Korto'ya diyorum, Korto'ya ya. Neye
Orta diyor.
Abi ben şu anda seninle olan samimiyetim biraz düşürdük.
kilitleniyorsun sen? Niye düşünüyorsun?
Yani çünkü benden özür dilemen gerekiyor.
Eyvallah Yiğit. Yiğit eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Orto.
Ya ne yaşadın yani?
Sen özür dilesene lan adamdan.
Ne yaşamış olabilirsin ya?
Özür dileyecek abi.
Bir dakika, Orto beni dinler misin be?
Dilemiyor.
Şşt, alo.
Heh.
Dayı harbi diyorum bak saçını sakalını. Nasıl yapıyorsun oğlum onu ya? O saçı nasıl yapıyorsun?
Sen telefonla mı konuşuyorsun?
Bana bir açıkla ama.
Ayhan bence bunda şey var ya. Çimento mu sürüyor kafasına? Ne yapıyor bu? Bu yani
Dayı ben bilmiyorum.
Sen
Ben böyle bir malzeme görmedim daha önce.
Benim spreyden
sprey
telefonla mı konuşuyorsun?
kullanıyor biraz sprey göre.
de değil dayı bu ya. Bu sprey değil ya.
Hayır gerçekten. Bir dakika gerçekten merak ettiğim için nasıl yapıyorsun?
O sprey göre, sprey göre.
Nasıl bir malzeme görmedin?
He?
Malzeme derken
O sprey kullandım, benim kullandığım.
nasıl bir malzeme görmek isterdin?
Oğlum sen de pis bir herifsin ya. Porto.
Ya
Ya sen çok sapık oldun harbiden. Bak ya misafir gelmiş adam dediğin lafa bak. Nasıl bir malzeme görmek istiyorsun?
tamam şimdi adam malzeme diyor. Adam saçtan bahsetsin en azından anlaşılır.
Tam saçtan bahsediyor. Nasıl sabitliyorsun oğlum?
Oğlum saçtan bahsediyorum.
Bu nasıl harbiden? Bu taş gibi bir şey lan.
Baksana kameranın dışında kalıyor saç ama.
<laughs> Kameraya sığmıyor harbiden.
Ben hortoyu savunamıyorum çünkü horto demin beni de hayal kırıklığına uğrattı.
<laughs> Kafanı geri çek lan biraz. <laughs> Bu ne oğlum?
Allah ya.
Kafanı geri çek, geri çek.
Kurtarmaz ki. Gene kurtarmaz. Yarıya kadar indirmesi lazım.
Harbi orta kameraya sığmıyor amına koyayım. Can hadi bak.
Kurtarmaz ki.
Ya bunu şeye benzetti bugün.
<laughs> Sana bir şey.
Dur dur. Bu şeye benziyor dayı. Ben buldum bunu. Al.
Diş fırçasına benziyor lan.
Diş fırçası değil değil bak göster.
Dur.
Dayı bok sineğine benziyor bu bak.
<laughs> Ya onu nasıl bir işsiz yaptı abi ya?
Allah çarpsın bak. Hani koyunun, ineğin bokunun üstüne koyulan sinekler yok mu? Bak yeşil.
Ya biri oturmuş bilgisayarda bununla uğraşmış ya.
Bokların üstüne koyuyor. <laughs> Yemin. Bir de yeşile boyamışlar.
Düşünebiliyor musun ya?
Bak kafaya bak. <laughs> Kafaya yeşile.
Hangi işsiz yaptı bunu? Nasıl bir zaman ayırmak şeydir bu ya?
Muhammed sen fazla konuşma istersen. Dün attığın tweet'i de gördüm. Bak.
Dur sana.
Senin İsrail'le olan bağlantını bir gün göstereceğim ben.
Sil lan sil.
Bak bir de Azerbaycan bayrağı koymuş bak.
Sil lan sil sil sil.
Türkiye, Azerbaycan, İsrail.
Sil.
Üçlüye bak.
Sil kardeşim onu. Sil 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 sil. Hemen sil. Boş yapma.
Ayhan söylesene dayı hadi ya. Nasıl bir kadından hoşlanıyorsun? Harbi ciddiyim lan.
Oğlum öyle beklentim yok benim ya.
Beklentim yok derken dayı yani ayakta dursun ya. Ha? Ha?
Tamam sen nasıl kızdan hoşlanıyorsun? Can.
Ben söyledim dayı size. Gerçekten yani güzel bir fiziği olacak şart. Bende fizik şeyi var, fetişi var.
Evet fizik şart olabilir evet ama.
Tabii tabii net abi. Çünkü kilolu bir insan olduğum için karşımdaki eşimin güzel bir fiziğinin olmasını isterim Muhammed. Anladın mı beni?
Dur bir dakika dur.
Bana ne oğlum?
Ben Muhammed'in görüşünü çok merak ediyorum.
Ya baba ben fikir beyan etmeyeceğim.
Muhammed sen nasıl bir eş arıyorsun? Allah için söyle hele bir kriterlerini.
Ben eş beş aramıyorum oğlum. Hayır, ben fikir beyan etmeyeceğim.
Tamam ne yani senin şeyin ne? Kriterlerin ne?
Benim kriterim yok kardeşim.
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Vallahi yok oğlum benim kriterim falan.
Ya oğlum sana bir şey diyeceğim. Beni bu ortaya niye verdiniz ya? Abi yeniliyoruz abi.
<laughs>
Oğlum amon bazitli bak kimse seninle olmak istemiyor. Kimse seni istemiyor. Bir tek ben sana geldim dedim ki kardeş dedim. Sen de geldin bana dedim fil dedim.
Bir dakika kelepçe şov istiyorlar, yapmam lazım bir saniye.
Abi bir dakika Muhammed bir dakika özür dilerim. Bana bir haber geldi şimdi. Senin ciddi ilişkin varmış dayı.
Ben evliyim ya.
Oo.
Tabii tabii.
Ne diyorsun lan sen?
Evliyim oğlum.
Oğlum evliysen niye OnlyFans çıkarlara yazıyorsun?
Lan yürü git oğlum, boş boş konuşma ya.
Oğlum süte yazmadın mı?
Harbi ya.
Twitter'daki süte yazmadın mı sen?
Oğlum süte yazmadım. Sütü ben yayına aldım. Ses yayınına aldım. OnlyFans'çı olduğunu
Ayhan.
Dayı ben bir şey gördüm.
bilmiyordum.
Bir şeye hazırlık diyordu.
Ayhan kime yazdı biliyor musun Ayhan?
Bir dakika. Twitter'da
Twitter'da bir tane süt var OnlyFans'çı. Gitmiş ona yazmış.
Dur dur dur. Pompaya hazırlık diyor. Pompaya hazırlık değil o. O nöbete hazırlık.
Hay ama bir dakika. He, ben onu bir şey gördüm. Hazırlık diyordu.
Pompaya. Dur nöbet bitti dur dur.
Baba o nöbete hazırlık.
Bak şöyle bir video attın mı?
Bir dur kardeşim.
Dinle bir dinle bir şey diyeceğim. Nöbet bitti eskort vakti diye video attın mı?
Yine döndü ya. Yine döndü konu benim pompaya ya. Bak oğlum ben pompa yapmıyorum ama şu pompa muhabbetinden dolayı en sonunda öyle bir yapacağım ki sen zaten bunu göreceksin.
Bak görüyorsun değil mi? Tehdidi bir de sapıkça. Böyle bir sapıklık var, bir şey var.
Ya kardeşim ben nöbete hazırlık diye paylaşıyorum.
Korkutucu bir adam.
Veledin biri tutuyor pompa hazırlık diye paylaşıyor. İş bana kalıyor. Ben Twitter'a ilk girişim.
Dayı bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Can. Can.
Bak sana anlatayım.
Muhammed.
Bir konuşmasın ben anlatayım kardeşim.
Muhammed bir dakika.
Ben Twitter'a ilk girdim. Benim ses yayınını 8000 kişi dinliyordu. İlk açtığım yayında 8000 kişi toplanmıştı. Ben de hakkaniyetli olsun dedim. Hani mavi tikli insanlar üste çıkıyor ya. Konuşma isteği atıyorlar. Dedim kadın alayım erkek de alayım. Sütü de aldım. Bir de orada boş bulundum. Süt hanım diye seslendim ona. Meğer o da OnlyFans'ta ünlü biriymiş.
Tamam niye süt hanım dedin? Ha, bir kibarlık, azgınlık vardı orada. Niye öyle bir şey yaptın?
<laughs> Orta bu neymiş amına koyayım
Hayır vallahi bile dur bir dakika. Ben süt hanım da deyince bunlara yapıştı diline süt hanım süt hanım.
Süt hanım niye dedin? Yemin ederim bak şu an Muhammed'in telefonunu alayım süte abone değilse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Vallahi değilim oğlum, ben OnlyFans'ın ne olduğunu bilmiyordum.
ya.
Lan yalan söyleme lan.
Can. O değil oğlum.
Ya şöyle şimdi bak, OnlyFans'ı duymuştum ama
Bir dakika bir dakika.
Geç bu ayakları oğlum geç.
OnlyFans'ta nasıl şeyler olduğunu bilmiyordum.
Korto senin ne kadınlarla kriterin?
Yalan söylüyor.
Korto.
Ya dayı
Abi ben
Spiker ol.
bak bu benim orta sinirimi bozdu.
sadece siz dinledim.
Şşş, Can. Oğlum sinirlerim
Şu
Oğlum tepki ver lan.
bozuldu. 2 saattir.
anda ben
Bir şeyler söyle oğlum. Bak hasta zannediyor millet seni.
Acayip oldu zaten ya vallahi billahi.
Tepki ver.
<laughs> Oğlum harbi öyle öyle duruyor böyle.
Lan niye tepkisiz duruyorsun Korto?
şimdi ben tepki hanginize vereceğim bilmiyorum. Ben şu anda güvenlikçi desem
Ha Korto'ya sor. Korto sen OnlyFans'ı biliyor musun?
hangisi?
Ben biliyorum kardeşim. Ben aboneyim 2-3 kişiye.
OnlyFans'ı Korto biliyor mu? Dur.
Bir daha söyle abi.
OnlyFans'ı biliyor musun?
Biliyorum.
Ne? Nasıl bir şey?
Ne kardeşim OnlyFans?
<clears throat> Bekle abi şu.
Bana mı soruyorsun?
Bir daha söyle.
Meme var abi. Göt var abi.
Ben daha sonra araştırdığımda öğrendim. Sonra araştırdım.
Muhammed. Muhammed. Oğlum sen öyle terlemiyor musun ya?
Yok abi soğuk zaten havaya. Burası buz gibi.
Sen şu an çalışıyor musun?
Ben şu an çalışıyorum. Benim içerik icabı ben yayını bu şekilde yapıyorum.
Çalışıyor bu iş üstünde, iş üstünde. Bakma arka
İçerik
Şu an
plana bir.
mi bu? Olay bu mu?
içerik icabı şu anda bu şekildeyim.
Arka planı bir görsek neler var da ha.
Ben yakında konser falan da vermeye başlayacağım.
O masanın üstü var ya yapış yapış da sen söylemiyorsun.
Gene bunu yapacağım mesela.
Bir dakika dur Muhammed.
Masanın üstü var ya.
Locadan biletini alırım yemin ediyorum bak.
Vallahi beklerim baş üstüne.
Muhammed Ajdar aktif mi lan şu an?
Abi görmüyorum.
Nasıl görmüyorsun dayı ya?
Görünmüyor. Bak ben yazdım dedim ki Ajdar Bey, hatta şöyle yazdım. Değerli starım, bu geceki yayınımıza davetlisiniz dedim. Biz dedim birkaç arkadaşla bir araya geleceğiz. Sizi de aramıza görmek isteriz. Adam cevap vermedi.
Horto sen ne yapıyorsun dayı orada ya?
Seni umursamadı yani.
<laughs> Horto.
Geçen keyif aldığını söyledi şarkı.
Evet.